Değerli dostlar, bugünkü konumuz kim Allah'a ödünç ve borç vermek ister? Bakara Suresi 245. ayeti kerimede Allah Teala kim o yiğittir ki Allah'a ödünç ve borç vermek ister? Allah da onun vermiş olduğu ödünç ve borcu kat kat fazlasıyla geri versin. Allah rızkı genişleten ve rızkı daraltandır. Sonuçta ona döndürüleceksiniz ayeti nazil olunca Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe efendilerimize konuyu anlattığında sahabe efendilerimizden Hazreti Dahdah radıyallahu anh Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek Ya Resulallah, 600 ağaçlık hurma bahçem var. Ben bunu Allah yoluna vermek istiyorum. Allah'a borç vermek istiyorum der. Ve daha sonra hurma bahçesine gider. O esnada hurma bahçesinde çalışmakta olan eşi ve çocuklarına artık bu bahçe bizim değil, bu bahçeden çıkabiliriz. Ben bunu Allah'a borç verdim deyince Hazreti Dahdah radıyallahu anh'ın eşi Allah ticaretini kabul eylesin der ve bahçeden çıkarlar. Bu durumdan haberdar olan Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diğer sahabe efendilerimize hitaben Hazreti Dahdah'a cennette ait kocaman hurma bahçeleri ve hurma ağaçları görüyorum der. Değerli dostlar, ayet-i kerimelerden ve Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat-ı seniyelerinden esinlenerek kıssadan hisse biz de günümüzde Allah'a yapmış olduğumuz işlerle, paramızla, malımızla, mülkümüzle, zamanımızla, bilgimizle, neyimiz varsa Allah'a borç vermek istemez miyiz? Çünkü ayette açıkladığı gibi Rabbimiz bu dünyada kat kat fazlasıyla bize geri verecektir. Ahirette de inşallah sürpriz lütuflarıyla bizleri sevindirecek ve o dehşetli günün azabından bizleri muhafaza buyuracaktır Allah'ın izni inayetiyle. Sizler de Allah'a borç ve ödünç vermek ister misiniz? Vesselam.